Antalya Büyükşehir Belediyesi İsmail Baha Sürelsan Konservatuarı Enstrüman Eğitimi Bölümü öğrencileri, yıl içinde aldıkları eğitimin sonunda on yedi Mayıs'ta Atatürk Kültür Merkezi'nde konser düzenledi.
Yıl içinde iki bölüm kursumuz var bizim. Bir tanesi uzun metrajlı olan Ekim'de başlayan ve Mayıs'ta biten bir kurs. Diğeri de Temmuz'da başlayıp Ağustos'un sonunda biten bir kursumuz var. Konservatuvara girmek için şart şu: sekiz yaş ile otuz beş yaşında olmak gerekiyor. Eğitilebilir bir müzik kulağına sahip olmak gerekiyor. Bu arkadaşlarımız, bu çalan arkadaşlarımız Eylül ayında sınava giren öğrencilerimiz Ekim'de başladılar, Mayıs'ta bitirdiler. Bu da yıl sonu konseri şu an yaptığımız.
Öncelikle müzik zaten her zaman ilgim olan bir alandı. Mandolin enstrümanı da ben on yıl kadar önce almış ve çalmamıştım. Evimde duruyordu. Bir tesadüf zinciri sonucunda Sonay Hoca'yla ve kursla yollarımız kesişti. Ve bu bana yeteneklerimi ortaya koymak, kendimi ortaya çıkarmak için bir fırsat sundu aslında. Bu açıdan çok kıymetli benim için.
Sahneye çıktığımda çok heyecanlandım. Elim ayağım birbirine dolanır gibi oldu ama kendime hakim olmaya çalıştım. Çok güzel bir duyguydu.
Ekim ayından beri oğlumu sınavlardan geçtiği için buraya yazdırmaya karar verdim. En azından o bilgisayar başından kalkıp gitarıyla uğraşması bizim çok hoşumuza gidiyor. Bize verdikleri imkanlardan dolayı teşekkür ediyoruz öncelikle. Bu kursu da bütün öğrencilere tavsiye ediyorum.
Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği bu eğitimden, bu hizmetten son derece memnunuz.
Biz daha önce okuldaki e, mini konserlere çıkmıştık. İlk defa böyle büyük çaplı bir konsere çıktık. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum böyle bir imkan için. Çok çok güzeldi. Bütün çocuklara da e, tavsiye ediyorum.
Antalya için çalışıyoruz.